Din dersi istemiyoruz. Zorunlu din dersi istemiyoruz. Gerici eğitime hayır. Gerici eğitime hayır. Hakkı engellenemez. Ana dil hakkı engellenemez.
Hırsız, katil, AKP!
Hırsız, katil, AKP! Hırsız, katil, AKP!
Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. Hayır! Gerici eğitime hayır! Gerici eğitime hayır!
Parasız, laik, ana dilde eğitim!
Parasız, laik, ana dilde eğitim! Parasız, laik, ana dilde eğitim!
Hep beraber arkadaşlar.
Siyasi partilerimizin il ilçe başkanları, gençlik örgütleri, sivil toplum örgütlerimizin, sendikalarımızın değerli temsilcileri ve üyeleri, bizler biraz önce Miktat Başkanımın da ifade ettiği gibi 8 Şubat'ta İstanbul Kadıköy'de, 13 Şubat'ta ise Boykut'ta olmak üzere yola çıkıyoruz. Bugünkü açıklama Adana kamuoyunu, Adana halkını bilgilendirmek ve eylemimizle ilgili bilgileri vermek üzere yapılıyor. Buna ilişkin basın açıklamasını okuyorum. Laik, bilimsel, ana dilde eğitim ve demokratik bir yaşam için 8 Şubat'ta Kadıköy'de mitingde, 13 Şubat'ta boykottayız. Kamu düzenini ve kamu güvenliği adı altında emek ve demokrasi güçlerinin eylem ve etkinliklerinin polis şiddeti ve polis direnciyle karşılaşması, 12 yıllık AKP iktidarının ileri demokrasi adı altında toplum mühendisliğiyle toplumu baskılamakta ve korku pompalamaktadır. Değerli basın, üniversitelerde özgür bilim ve parasız eğitim talep eden öğrenciler cezaevlerinde. Kamu emekçilerinin Özgürlük, demokratik taleplerine ilişkin yapılan her türlü eylem ve etkinlik sonrasında açılan adli ve idari soruşturmalarla muhalif örgütlü kesim cezalandırılmakta. Grev kararı alan işçi sınıfının grevleri Bakanlar Kurulu kararıyla ertelenerek yasaklanmakta. Deresine, toprağına, suyuna sahip çıkan köylerimizin arazileri kanunsuzca kamulaştırılmakta ve onarılması güç tahribatlar oluşturmaktadır. Tıpkı Manisa Yirmiza'da kesilen 6000 zeytin ağacı gibi.
Parasız, laik, ana dilde eğitim.
Parasız, laik, ana dilde eğitim. Parasız, laik, ana dilde eğitim.
Değerli basın emekçileri, AKP zorunlu din dersleri kaldırılsın, AİHM kararları uygulansın diyen Alevilerin çocuklarını Alevi öğretisiyle değil, kendi siyasal ideolojik ihtiyaçlarını karşılayacak gerici bir eğitim modeli dayatmaktadır. Berkin Elvan, Ceylan Önkol gibi oyun çağındaki yüzlerce çocuğumuz kamu düzeni ve kamu güvenliğini tehlikeye soktuğu demek için alanlarda olacağız. Ülkemizde inançlar ve haklar arasında toplumsal barış ve hakların kardeşliğinin komşularımıza ve yönelik savaş kışkırtıcılığın zedelenmemesi bir bizi sorun ve toplumun tüm kesimleri gibi yaşamak istemekteyiz. Değerli basın emekçileri, yukarıda ifade ettiğimiz nedenlerle 7 Şubat 2015 Cumartesi günü saat 18'de Uğur Mumcu Meydan'da hareket edecek olan araçlarımızda 8 Şubat 2015 Pazar günü saat 13'te İstanbul Kadıköy mitinginde, 13 Şubat 2015 Cuma günü ise eğitim ve bilim emekçileri olarak yukarıdaki taleplerimiz doğrultusunda iş yerlerine gitmeyerek boykotta olacağımızı basın ve kamuoyuyla paylaşır. Adana halkının bu eylemi 8 Şubat İstanbul Kadıköy'deki mitinge, 13 Şubat'ta Türkiye'nin her yerinde eğitim ve bilim emekçilerin boykotuna destek vermeye, katkı koymaya çağırıyor ve teşekkür ediyoruz.